Şu İtalyanlarla yapacağımız ortaklık gerçekten hayatımın en önemli işi. Düşünebiliyor musun? Artık ünlü İtalyan markaları bizim fabrikada üretilecek. Bu işte kazanç çok büyük. Eh, artık bizim şirket AB'ye giriyor.
Haklısın Erol'cum. Gerçekten çok önemli bir gelişme. Seninle gurur duyuyorum. Ne zaman geliyorlar peki?
Haftaya fabrikayı bir de ana mağazayı gezecekler. Ona göre kararlarını verecekler. Her yerde seferberlik ilan ettim. Hiçbir şey aksamamalı. Çok iyi bir izlenim vermemiz gerekiyor.
Sen hiç merak etme canım. Eminim her şey yolunda gidecektir. Neydi o? Tenis maçı mı, 3. Dünya Savaşı mı? Neler oluyor yine?
Bir şey yok anne. İşle ilgili gerildik biraz o kadar.
İyi geceler. Ben yarın erken kalkacağım. Yatıyorum.
İyi
İyi geceler hayatım.
Hı hı.
geceler babacığım.
İyi geceler. Bana da müsaade. Bugün çok yorulmuşum. Bir de üstüne tenis oynayınca döküldüm.
Yatmadan bir vitamin al bari.
Tamam.
Evet, anlat bakalım şimdi. Neler oluyor abinle aranızda?
Senin de canını sıkmak istemiyorum anne ya.
Canımı sıkmak istemiyormuş. Kızım ben senin annenim. Hadi uzatma.
Mesele Ömer.
Ne olmuş Ömer'e?
Aslında epeydir farkındayım da kendi başıma halledemedim. Çaresiz kaldım. Bizim iş yeri Ömer'le işçi bir kızın dedikodusuyla çalkalanıyor.
Ne dedikodusuymuş bu?
Kız satış bölümünde çalışıyor. Bizimki taktı kafayı kızı. Arabasıyla alıp eve götürmeler, odasına çağırıp görüşmeler. Bugün tartıştık kız yüzünden. Ama dedim ya, kafayı taktı bir kere.
<laughs> Kızım, buna mı üzüldün? Abini tanımıyor musun? Bir süre sonra hevesi geçer.
İyi de anne, kız ne olacak? Onun hayatı nasıl etkilenecek? Üstelik nişanlı.
Bize ne kızdan canım? Bir de onu mu düşüneceğiz? Çocuk değil ya bu. Davranışlarının sonuçlarına katlanacak. Merak etme sen. O bütün riskleri hesaplamıştır.
Elif çok düzgün bir kız anne. Bir şeyler hesaplayacak biri hiç değil.
Bana mı anlatıyorsun Filiz? Bu kızlar sınıf atlamak için ellerinden geleni yaparlar. Bunun da bir bedeli var tabii.
Nasıl bu kadar katı olabiliyorsun anne ya? Ömer kızın gözünü kamaştırmış olabilir. Tanımıyor musun oğlunu?
Parlak ışıklardan etkileniyorsa bedelini de öder. Parlak ışıklara uçmak pervaneleri yakar bilirsin.